Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci turu için oylarımızı kullandık. Ee, İnşallah ülkemize, milletimize, devletimize hayırlı uğurlu olsun. Ee, bu birinci tur ve ikinci tur e, Türkiye'de gayet e, nazik, gayet e, demokratik bir ortamda seyrediyor. E, İnşallah bu akşam da e, bu e, demokratik süreç tamamlanacak ve yarından itibaren Türkiye yeni bir güne e, e, uyanacak. E, Biz öyle görüyoruz, öyle hissediyoruz. Artık e, bu iş tamamlandı. Allah'ın izniyle de e, yarından itibaren Türkiye yeni bir yüzyıla e, uyanacak. Burdur için de seçimlerimiz e, gayet iyi oldu. E, AK Partimiz iki milletvekilini çıkararak burada, buradaki <clears throat> halkımızın, hükümetimize, Cumhurbaşkanımıza güveni e, tam olarak e, e, izah edilmiş oldu. Biz de Allah nasip ederse beş yıl süre içerisinde ilimize e, hizmetler noktasında, çalışma noktasında e, gayretimizi sürekli olarak yukarıda tutacağız. Ve e, bu süreyi de en iyi şekilde değerlendirerek milletimize hizmet etmeye gayret edeceğiz. E, hayırlı uğurlu olsun inşallah.